Virüs. Yazan: Güray Süngü. Edebiyat Ortamının 2021 Öykü Yıllığından. Seslendiren: Nisan Kumru. Önce nüfus çok artmıştı. İnsanlar çoğalmaktaydılar. Bu da doğaldır ki bir sürü soruna sebep olmaktaydı. Mesela artık insanlara hiçbir şey yetmiyordu. Ne su, ne elma, ne benzin ne de kolonya. Üstelik devletler de epeyce zor duruma düşmüşlerdi. Zira nüfus artışı yüksek doğum oranları kadar düşük ölüm oranlarıyla da ilgiliydi. İnsanlar ölmek bilmez olmuşlardı. Çünkü teknolojiyle birlikte tıp ilerlemiş, her hastalığı önleyici veya iyileştirici ilaçlar üretilmiş, hastalananlar çarçabuk iyileşir, ihtiyarlığa bağlı rahatsızlıkları olanlar uygun ilaçlarla o rahatsızlıkları giderir olmuşlardı o ilaçları üreten ilaç firmaları çok paralar kazanmış, kazandıklarını yine ilaç sektörüne yatırdıklarından çok daha iyi ilaçlar geliştirip durur olmuşlardı. Bununla beraber ilaç firmaları zenginleşirken devletler fakirleşmekteydiler. Çünkü insanlar ihtiyarladıkları zaman emekli oluyor, emekli olduktan sonra ise ölmek bilmediklerinden upuzun yıllar boyunca devletlerinden emekli maaşı ve ücretsiz sağlık hizmeti alıyordular. Ülkeler arasında çıkan savaşlar artık nüfus artışına deva olamıyordu. Zira savaşlara ihtiyarlar değil gençler gidiyor, savaşlarda ihtiyarlar değil gençler ölüyordu. Öyle ki devletler artık savaştan medet ummayı bile bırakmışlardı. Mutlu Mesut olmasa da barış içinde yaşamaktaydı dünya insanları. Ama böyle gitmeyeceği açıktı. İleri gelen devletlerin ileri gelenleri bir araya geldiler ve bitimsiz ve sıkıcı toplantılarla bu kötü gidişata çare aramaya başladılar. Önce bu gidişatın sebebini bulmaları gerekiyordu doğal olarak. Sebep ortadaydı öte yandan. Suçluyu bulmaları gerekiyordu öte yandan. Suçlu da ortadaydı doğal olarak. İleri gelen devletlerin ileri gelenleri İlaç firmalarının ileri gelenlerini topladı ve yaptıkları bu şeye bir çare üretmeleri gerektiğini bildirdi. İnsanların uzun yaşamalarına siz sebep oluyorsunuz. Bu ise bizim fakirleşmemize sebep oluyor. Madem öyle kazancınızı bizimle paylaşın ki biz de ölmek bilmeyen ihtiyarlarımızın sebep olduğu maliyetleri böylece karşılayalım dediler. Bu isteğin anlamı yüksek vergiydi. İlaç firmalarının ileri gelenleri bu isteğe şiddetle karşı çıktılar. Bunun bir cezalandırma olduğunu ama insanlık adına yapılmış iyi bir şeyin de ne cüretle cezalandırılabileceğini filan sordular. Bu cevap almak için sorulan bir soru değildi elbette. Görüşme çıkmaza girdi. Herkes kara kara düşünmeye başladı. İlaç firmalarının ileri gelenlerinden biri sorunun çözümünün sorunun kaynağında aranması ve bulunmasının mümkün olabileceğini dile getirdi bir ara. Bu ne demekti? açıkladı ilaç firmalarının ileri gelenlerinden biri ileri gelen devletlerin ileri gelenlerine Sorun devletlerin ihtiyarlara uzun yıllar maaş vermesi de olsa asıl sorun insanların ölmek bilmemesiydi. İhtiyarların belli bir yaşa gelmeleri halinde ölmelerini sağlamak aslında bir çözüm olabilirdi. Bütün ileri gelenler sustu, düşündü. Bu nasıl olacaktı peki? İlaçların ihtiyarlara fayda sağlamasının mesela ilaç temininin önüne geçilmesi mümkün değildi. Zira herkesin o ilaçları temin hakkı vardı. İnsan hakları filan olayı gereği öte yandan o türden ilaçların maliyetlerinin devletlerin sağlık bakanlıkları tarafından üstlenilmesine engel olacak bir yasa çıkartılması da mümkün olmazdı. Çünkü bu durumda hükümetler düşüverirdi. Doğal bir yöntem belirlenmeliydi. Bu da mesela bir hastalık nedeniyle ihtiyarların ölmesi gibi bir şey olabilirdi. Ama ilaçlar o kadar iyiydi ki sorun da insanların hastalanıp ölmemesiydi zaten. Ama ilaç firmalarının ileri gelenlerinin gözleri parladı o an. Yeni bir hastalık üretilirse ilacı test edilip piyasaya sürülene kadar epeyce insanın ölümüne sebep olabilirdi. Ama insanların değil, ihtiyarların ölmesi gerekiyordu. Bu da sorun muydu canım? İlaç firmaları sadece ihtiyarları öldürebilecek bir hastalık bulabilirlerdi kolaylıkla. Üstelik bunun için devletlerden ücret de talep etmeyeceklerdi. Bu hizmeti bir nevi kamu görevi gibi gördüklerini ifade ettiler. Oylama yapıldı. Bütün ileri gelen devletlerin ileri gelenleri bu teklifi reddetti. Çünkü bütün devletlerin ileri gelenleri ihtiyardı. Önceden sonra. İleri gelen devletlerin ileri gelenlerinin daha alt kademelerinde daha genç ama epeyce hırslı ileri gelen adayları vardı. İhtiyar ileri gelenlerin bencilliğine çok sinirlendiler. Önce fısıltılar halinde kendi aralarında konuşmaya başladılar. Sonra gitgide ses yükseldi. Bu işin böyle sürmeyeceği açıktı. Bu yüke uzun süre katlanmak imkansızdı. Bir süre sonra devletler bu ağır maddi yük nedeniyle başka asli işlerini yapamaz hale gelecek ve hükümetler patır patır düşecekti. Bu olurken halklar da büyük eziyetler çekecekti. Yol, yöntem meşruydu yani. Hemen eyleme geçmek gerekiyordu. Her şey halk için, vatan içindi. İleri gelen devletlerin genç ileri gelen adayları toplandı. Büyük ve şaşalı söylemlerle kendi kendilerini etkilediler ve karar aldılar.'' İlaç firmalarının ileri gelenlerini gizli bir toplantıya davet ettiler. Niyetlerini onlara sundular. İlaç firmaları ileri gelen devletlerin genç ileri gelenlerini dinlediler, dinlediler, dinlediler. Sonra da düşündüler, düşündüler ve düşündüler. Kabul dediler. Neye mi kabul dediler? İlaç firmaları virüsü geliştirdiler. İhtiyarları hedef alan bu virüsü sadece ileri gelen devletlerin genç ileri gelen adaylarına bulaştırdılar. Onlar genç olduklarından kendilerine zarar verme ihtimali olmayan bu virüsleri devletlerinin yönetici pozisyonunda olan ileri gelenlere bulaştırdılar. Her şey 24 saat içinde oldu. İleri gelen ihtiyarlar hastalandılar ve yataklara düştüler, birkaç ay içinde öldüler. Muhalif liderleri de nihayetinde ileri gelen sayılırdı, onlar da öldü. Hem iktidar hem muhalefet genç ileri gelen adaylarına kaldı genç ileri gelenler ilk aşamayı halletmenin huzuruyla devletlerinin üzerindeki ağır yükü ortadan kaldırmak için yeni planlarını düşünmeye başladılar. Sonra Yeni plan aslında eski plandı. İhtiyarları öldürecek virüs, ihtiyarlara bulaştırılacak, hasta olan ihtiyarlar ölecek, devletlerin üzerindeki uzun süreli amansız yük tarihe karışacak, Dinamik genç nesli yeni zenginlikle yönetmek çok kolaylaşacak. Yeni genç ileri gelenler de zenginliğin müsebbibi sayılarak uzun yıllar iktidarda kalacaktı. İyi fikirdi. Harika plandı. Yeni genç ileri gelen idareciler tarafından oylama yapıldı. Tam katılımla tam evet oyu alındı. İş başladı. İlaç firmaları çok kısa süre önce ihtiyar ileri gelenler için üretilen virüsü yaydı. Virüs sadece 60 yaş üstü insanları hasta edecek bir virüstü ama ilkin beklenenden kötü bir sonuç çıktı. Zira virüs hemen öldürmüyordu. Birkaç hafta, birkaç ay sürüyordu öldürmesi. Bu durum zaten ileri gelenlerin hastalığında da görülmüştü. Bu durum hastaların bir süre tedavi altında kalmalarına sebep oldu. Sağlık bakanlıklarının giderleri bu kısacık sürede katlandı. İlaç firmaları daha zengin oldu. Virüs için para talep etmemişlerdi ama tedavi olmasa da bakım maliyeti vardı nihayetinde devletler daha da fakirleşti. Devletlerin genç ileri gelenleri çok sinirlendi. Virüse bir revize talep ettiler. İlaç firmaları revize için yüksek bir ücret talep edeceklerini, zira hızlıca ölüm için çok deney yapıp çok maliyet üstlenmeleri gerektiğini söylediler. Devletlerin ileri gelenleri o kadar çaresizdiler ki bu dayatmaya direnemediler. İlaç firmaları virüsü revize ettiler. Yeni sonuç inanılmazdı. Virüs 60 yaş üstü insanları minik bir temasla hasta ediyor, hasta olan ihtiyarsa 8-10 saat içinde mevta oluyordu. Birkaç hafta içinde milyonlarca ihtiyar öldü. Devletler ağır yükten kurtuldu ve rahat bir nefes aldılar. Genç idareci ileri gelenler kahraman oldular sonradan sonra. Ama bir süre sonra başka bir sorun baş gösterdi. Kriz anlarında halk doğru bir tepki geliştiremiyor, kurtulmaya odaklandığından sorunun sebebini sorgulamıyordu. İlk dalgada milyonlarca ihtiyar ölürken üzülmüş, vah vah demiş, dünyayı ne hale getirdik demiş, yazıklanmış, vah vah demiş ama başka da bir şey dememişlerdi. Ama sonrasında ihtiyarlar hasta olmaya devam ediyordu. Hasta olanlar da ölmeye devam ediyordu. İhtiyarlık durağan bir şey değildi. Her gün yeni insanlar yaş alıyor ve ihtiyarlığa geçiş yapıyorlardı. Bir süre sonra da hasta olup ölüyorlardı. Bu elbette sorun değildi. Sorun şuydu. Tamam halk elbette ihtiyarların önce büyük kitleler halinde ölmesine epeyce şaşırmış, haricen bu olandan korkmuş, ayrıca bu olan karşısında paniğe kapılmıştı. İlk dalga geçip ikinci dalga olan yavaş ölümler gelince insanlar durup düşünme fırsatı buldu. Bu hastalık neydi? Neden bir çare bulunmuyordu? Bir çare bulmak için çalışılmıyor muydu? Vergiler nereye gidiyordu? İnsanlar Mars'a gitme planları yaparken kitleler halinde hasta olup ölmek deneydi böyle. Neredeydi bu devletler, koca ilaç firmaları, teknoloji devleri, sağlık kurumları, sivil toplum örgütleri vesaireler? İhtiyar ileri gelenler olsaydı böyle mi olurdu? Bu genç idareciler toydu, tecrübesizdi. Bunlar devlet idare etmekten, kriz yönetmekten ne anlardı falan filandı. Üstelik artık ülkelerin ekonomisi de eskiye göre epeyce iyi olduğundan halk refaha ulaşan her canlı türü gibi refahını tehdit eden şeylere kem gözleri dikiveriyordu. Halk bir kez kıpırdanmaya başladı mı onu durdurmak imkansızdı. Mırıltılar gürültüye dönüştü, sorgulamalar eyleme dönüştü. Dünyanın her yerinde tekerler yakıldı, barikatlar kuruldu, dükkanlar yağmalandı. Devletler çaresiz kaldı, yine bir araya toplandılar.'' İlaç firmalarını karşılarına aldılar. Bir ilaç geliştirmelerini istediler onlardan. Hastalığı artık kontrol altına alma zamanı gelmişti. Zaten ihtiyar ağırlık sırttan atılmıştı. İlaç firmaları tabii ki bu talebe karşılık verebileceklerini söylediler. Sadece yeni bir maliyetin üstlenilmesi gerekiyordu. Takdir edilmeliydi ki ilaç üretmek pahalı bir süreci gerektiriyordu. Devletlerin ileri gelenleri çıldırdı tabii. Yav dediler kendi kendilerince... İngilizce konuşanlar hey dedi, Fransızca konuşanlar will dedi. Bu virüsü zaten siz ürettiniz. Bunun açma düğmesi varsa kapama düğmesi de vardır. Ne maliyeti? İlaç firmaları da bu tepkiye çıldırdı. Galiba bir yerden sonra insanlar çıldırmak için yer arıyordu. Virüslerin hesap makinesi ya da PlayStation olmadığını, canlı organizmalar olduğunu, hayatta kalabilmek için değişime uğradıklarını ve zaman içinde başkalaşıp değiştiklerini ifade ettiler. İlk üretilen virüsün doğal olarak bir ilacının olduğunu ama virüsün insanlarla etkileşime girdikçe geliştiğini, değiştiğini, bu sebeple yüksek bir başlangıç maliyeti ve akabinde sürdürülebilir ve istikrarlı bir tedavi için sürekli bir değişir maliyeti sağlık bakanlıklarının üstlenmesi gerektiğini ısrarlı bir şekilde ifade ettiler. Bu duruma direnen devletlerin ileri gelenleri bir süre sonra hükümet etme kabiliyetlerini yitirdiler demokrasisi yerleşik olan ülkelerde seçimlerde sandığa gömüldüler. Diğerleri ise halkların idareyi devirmesi, idareciyi ayaklarından asması filan gibi şeylerle sonuçlandı. Tedavi vaat eden adaylar seçimleri kazandılar, direnemeyenler zaten ilaç firmalarıyla anlaştı. Bir süre sonunda ilaçlar dağıtıma girdi. İhtiyar ölümleri bıçak gibi kesildi. Ama ilkinden daha vahim bir durum vardı artık. Zira emekli nüfus birkaç on yıl içinde yine eskisi gibi çoğaldı. Üstelik devletlerin emekli ihtiyarlara ödediği emekli maaşı ve diğer giderlere ek olarak bir de yeni hastalığın önleyici tedavi masrafları eklenmişti. Devletler kısa süre içinde eskisinden daha fakirleşti, ilaç firmaları ise daha da zenginleşti. İnsanlar mı? İnsanlarda pek değişen bir şey yoktu. Onlar hem yaşamaya ve hem de ölmeye devam ediyorlardı. Güray Süngün'ün virüs isimli öyküsünü dinlediniz.